Budur. Dünnenin bütün meşhurları bununla tıraş oluyor. İngiltere kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil. Hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludur. Evet, denemesini bedava hem de hiç para vermeden. Bakın, mesela şu vatandaşın sakalı uzamış. Şimdi 2 dakikada susuz, sabunsuz bu iş hallolacak. Bakın abiler. Benim son harikası Alman mucizesi, bütün meşhurları bıçağı.
Dur ya.
Sen dur vatandaş. Ya başka deve kuşu kondu be. Evet abiler, dikkatle bakınız. Bakınız. Su yok. Sabun yok. Gibici biziz marka krem, o da fabrikamızın hediyesidir. Çok muhterem abilerim. Evet, lütfen bakınız. Bir, iki, üç, Dört, beş, altı, şöyle yedi, evet, bitiyor, sekiz.
Tamam be.
Eter be.
Lütfen sakin olunuz.
Eter be, eter. Suratımı kan içinde bıraktın.
Telaş yok. Kesiklär için harika kan ilacı satıyoruz.
Bırak. Hadi polis merkezine gittik.
<laughs>